Ve pazarın Cem Yılmaz'ı başka yerde doğup eğitim alsaymış kesin büyük oyuncu olacak cinsten bir pazarcıyla tanıştım.
Merhaba abi.
Merhaba baba, hoş geldin.
Nece konuşuyorsun abi?
Manavgat Yörük dili baba.
<laughs> Öyle öyle mi konuşuyorsun?
He, ben Yörüğün dayım. Sen neredensin?
Ben İstanbul'danım. Sen hep böyle mi konuşuyorsun?
Heye. Sen İstanbullu musun?
İstanbulluyum.
Öyleyse İstanbul dili konuşalım baba.
Öyle konuşalım bu.
Heye heye.
<laughs> Hoş bulduk.
Ne haber, hoş geldin. Nerelisiniz?
İstanbulluyuz.
Neresinden?
Tarabya.
Güzel.
Güzel.
Tarabya görmedim ama güzel diyorlar.
Fena değil, fena değil.
<laughs> Nasılsınız?
E, gerçek, gerçekten bütün bu aksanları yapabiliyor musunuz?
Hayırdır? Tabii mesela Manavgatlı geldiğinde Manavgat lehçesi konuşuyorum. Aksekili geldiğinde Yörük lehçesi konuşuyorum. Elazığlı geldiğinde hoş geldin kardeş. Malatyalı geldiğinde Malatyalı, Vanlı geldiğinde Vanlı. Ondan sonra Batmanlı'ya ayrı Batmanlı. O, o dilden haz alıyor. Bakın şimdi e, konuşurken eğer bir cümleyi, bir harfi, bir dil sürçmesini pelteğine kadar orijinalini konuşmazsan Yörük sana şunu şunu söyler. Çek elinde Kürt lan. Yörüğün der konuşur, ne yörüğü lan bu Yörük değil, Yörük edelim baba. Yani şey vermeyeceksin, bir de dalga geçildiğini hissederse sevmez onu yani.
Evet. Peki tam Yörük diliyle konuşur musun bana?
Tabii alışveriş yapalım mesela.
Yapalım mesela. Bu üzümler gerçek üzüm mü?
Baba elinde kan üzümü. Elinde kan üzümünü akşam hele yatmadan önce bir iki gevleyeceksin. kırk gün üst üste gevle, yürü kafanı betona çak. Bildiğin kan üzümü enerji baba. Ha, şu da ceviz. Bizim bizim köyün baba, benim kendiliğimden bahçamın, kendi bahçamın.
Evet.
Halbuki başka yerden aldı satıyor onu. Ondan sonra ben sana ne diyeyim ha kuzum? İhi o da nar. Bildiğin ekşi nar. Şu da sucuk baba, ye sucuğu ver gıcığı. Şükür Allah'ın işleyelim ha kuzum. Ne bu mikrofon mu?
Mikrofon.
Neredensin dayım sen? Şimdi sen yabancısın ya.
<laughs> Yabancı.
Onun ilk şeyi o. Neci bu dayım?
Nereden?
Beni mi çeker bu? Böyle meraklı meraklı.
Ama inanılmaz bir kabiliyetin var abi senin ya.
Asla, kesinlikle. Mesela ben konuşurken adam dinliyor. Ben arkasındayım. Tıraş oluyor. Berbere giriyorum. Selamun aleyküm. O diyor içeri bir yörük girdi. Baba sıra çok mu? Eh, nişleyeceğim. Süksünüm de kılları üttüreceğim de. Tık otur gazeteye bak. Ulan benim okumuşluğum mu var gazeteye bakan, emme resimlere bakan. O tıraş olan diyor ki, emmi neredensin sen? Yani buralı olmaya buralısın da neresindensin?
Neredensin?
Ben Bozahmatlıyım dayım. Buranın koyu yörükleri. Ulan Bozahmatlardan kimlerdensin? Körseni bilin mi sen? Her köyde bir körsen olur. Körseni bilin mi sen? He bilmem miyim? Ulan ben seni neye tanımam? Körsenin güvesiyim ben. Antalya'da oturuyorum. Ulan evvel de var. Evvel de var yani. Ya ben diyorum bunu niye tanımıyorum anlamına geliyor. Bir de e, bir yazarımız Manavgat sözlüğü çıkardı.
Ha.
Gerçi ona ihtiyaç kalmadı, işte sana sözlük.
Hayat kesinlikle gezince.